Özür dilerim. IŞİD de burada izinli bir toplantı düzenlerse katılır mısınız?
IŞİD
Diyelim ki evet, burada herhangi bir dernek adı altında bir toplantı düzenledi.
Veya DHKPC.
Ya arkadaşlar, Nevruz'la IŞİD'i niye karıştırıyorsunuz?
Katılınabilir mi? Kutlu Doğum Haftası'nda örnek olarak IŞİD Kutlu Doğum Haftası'nda bir organizasyon yaptı.
Yani
Siz katılır mısınız?
Şimdi kardeşim bir dakika. Bu işi düzenleyen PKK mıydı? Ona cevap ver bana. Bu işi düzenleyen iki tane yasal örgüt devletten izin alarak yaptı.
Evet.
Sen bana bir terör örgütünün işine düzenleyeceği bir eyleme katılır mısın diye soruyorsun.
Doğrudur. Hayır.
Onu IŞİD diyorsun.
Herhangi bir örgüt vasıtasıyla IŞİD burada bir şey düzenlerse diyorum. Yani cümlemi tam söyleyeyim yani.
Neyse, bu tartışma
Burada yasal bir dernek kurulmuş olsa.
Neyse sözcümüz devam etsin.
normal çığırından çıkıyor arkadaşlar.
Sözcümüz devam etsin.
Bu çığırından çıkarmayın bu tartışmayı.
Evet.
Çünkü bu sorunuz yanlış bir soru.
Sayın.
Sorunuz yanlış.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Bir legal iki tane örgüt var. Ben de sizi legal örgütler olarak aldım buraya.
Evet.
Sen bana IŞİD'i soruyorsun.
Evet.
Arkadaşlar söz.